Bugün müthiş bir header yapacağız. Nasıl bir header yapacağız biliyor musun? Sticky olacak, transparan olacak ve arka plan rengi de kaydırdığım zaman değişecek. Nasıl mı? Şöyle. Bak ekranda görüyorsun. Böyle bir header'ımız var. Logo, menüm, butonum, klasik bir e, header yapısı. Şu an için transparan, arka planı yok ve arka planda bizim section'ımız var. Transparan. Aşağı kaydırdım. Sticky oldu. Gitmedi. Logo git, header gitmedi. Hala burada duruyor. Ve aynı zamanda ne oldu? Arka plan rengi siyah oldu. Görüyor musun? Bak şu an arka plan rengi yok. Ancak aşağı kaydırdığımda siyah oluyor. İşte bu header'ı şimdi hemen yapıyoruz. Gel videoya geçelim. Tamam, şimdi header'ı oluşturmaya başlayalım. Header için Elementor Pro yüklü. O yüzden gidip Elementor'un tema yapıcı kısmına geliyorum. Yine bir header diyorum ve yeni ekle dedikten sonra header'ı oluşturmaya başlayalım. Bunları kapatayım. Burada başka bir şey yok. Tamam. Şimdi e, basit üç yapıdan oluşan bir header yapalım. Şu flexbox ve üçlü bir yapı seçelim şundan. Benim kılavuzum nerede? Şu kılavuzu açalım. Böyle üçlü bir header. İlkinde logo olacak tabii ki. Burayı seçip bir logo attım içine. Ortada menü olacak. Şuraya bir nav yazalım. Ee, şunu kullanalım. Menüyü seçelim. Hızlı, burada ne varmış? Yeni menü, yeni bir menü. Tamam, hızlı linkler olsun. Menümüz şöyle olsun, şöyle gözüksün. Siz tabii ki doğru menüyü kullanın. Kendi oluşturduğunuz doğru menüyü kullanmayı unutmayın. Burada da bir adet, en sağ tarafta da bir adet buton olacak. Klasik. Burada bir adet buton olsun. <clears throat> Tamam. Bu konteynerin genişliği sınırlandırılmış bin iki yüz kalabilir. Tamam. Görselim, logomu seçeyim buradan. Logo, şu logo standart hazır olan şöyle bir logo var. Bunu seçelim. Bunun bağlantısını da özel bağlantı olarak dinamik etiketten site U R L'ini verelim. Tamam, bu boyutu çok küçük gözüküyor. Bunu tam yapayım. Niye bu kadar küçük gözüktü? Yani şöyle büyütelim bunu. Genişliği de yüz olsun. Bu konteyner dikey olarak ortalı, yatayda da başlat olarak ortalansın. Ortada bulunan adlarını da verelim. Şuraya nav, nav değil de menü yazalım. Bu da header'ımızın genel konteyner. Tamam. Logo okey. Menü. Menünün bulunduğu konteyneri ortaladım. Dikey olarak ve yatay olarak da ortaladım. Menüyü biraz rengini beyaz olarak değiştirelim. Text color'ı beyaz olacak çünkü transparan bir header yapacağımız için bizim arka planımız şöyle. Şu an için arka planı daha koyu olduğu için rengimiz beyaz olacak. Bunu ön yüzde daha iyi göreceğiz. Buton, buton böyle kalabilir. Sadece butonun yazı tipi boyutunu biraz küçült, küçültelim. Şu on dört ya ya bu yo on altıda kalsın. Şu logosunu biraz değiştirelim. Sağdan soldan kaçtı? on altı mıydı? Üstten alttan. Aynen, üstten alttan on altı. Sağdan soldan otuz iki. Bunu mesela hala çok. Bunu yirmi altı yapalım sağdan soldan. Üstten alttan da on dört olarak bırakalım. Şu yazı tipi boyutunda on altıdan on altıdan on dörde çekeyim. Biraz daha küçük bir buton olarak kalsın. Bu buton da dikey olarak ortalı, öğeleri de sağ tarafa en sonda hizalı olacak. Şimdi bunu bir yayınlayalım. Save and close diyelim. Bu doğru bir şekilde yayınla-, yayınlandı mı? Condition'ından emin değilim. Condition'ı karşıma çıkmadı. Tamam, save and close diyelim. Bir bakalım ön yüzde. Ön yüzde gözükmedi. Condition'ı vermiyor çünkü. Next desem. Ama şu orada gözükmedi. Bir an için herhalde bir uyumsuzluk oldu. Şuradan condition'ı verelim. E, Condition entire website oldu. Save and close dedikten sonra şimdi burada gözükmüş olacak. Tamam. Geldi aslında, burada geldi ama biz buraya transparan yapmadık. Bunu hemen transparan yapalım. Tekrar edit diyelim. Edit diyelim. Biraz sesim minör olarak çıktı. Tamam. Header'ın genel header'ı seçtim. Gelişmişe geldim. Kenarını buradan alttan eksi yüz verelim. Ve tekrar kontrol etmeden şu logoyu biraz küçültelim. yüz değil de seksen olsun. Böyle. Logo da sola hizalansın. Tamam. Ne yaptım? Header'a alttan eksi yüz verdim. Kaydettim ve gidip tekrar bakalım. Oldu aslında ama Z index vermeyi unuttuk. Çünkü arka planda kaldı. Yine bu header'dayım. Z indeksini doksan dokuz olur, on bir olur. Yüksek bir rakam verelim ve ön plana alalım. Şimdi kaydedip baktığımda ön plana gelecek. Burada transparan bir şekilde menümüz, header'ımız oluşacak. Transparan kısmı hallettik. Okey. Peki diğer sticky ve e, rengini değiştirme olaylarını yapmadan önce biz bunu bir özelleştirmeye devam edelim. Butonda bir hover'ımız var, çok ufak da olsa. Şu renklerde yazı tipinin, e, menünün üzerine geldiğimde hover rengi olsun. Beyazdan ufak bir gri oluşsun. Active color'ı da yine beyaz olarak kalabilir. Şöyle bir kaydedip tekrar bakayım. Üzerine geldiğimde ufak bir gri oldu. Çok gri oldu bu arada. Daha ufak bir gri var mı? Text yapalım şöyle. Tamam. Bu şekilde kalsın. Logonun boyutu güzel. Header'ın ayarları da güzel. Tamam. Transparanı yaptık. Biz bunu şimdi bir stick yapalım. Stick yapmak için yine bu genel header'ı seçtim. Genel header'dayım. Gelişmişe geldim. Alt tarafa kaydırdığımda hareket efekti var. Buradan geldim. Sticky kısmı var. Sticky'yi top yaptım ve effect offset'i elli olarak ayarladım ve kaydettim. Şimdi gelip yenileyelim bakalım. Aşağı kaydırdığımda sticky olarak burada kalıyor. Ancak arka plan rengi olmadığı için bu şekilde kayboluyorlar. Şimdi arka plan rengini verelim. Arka plan rengi kaydırıldığı zaman, sticky olduğu zaman siyah olmasını istiyorsam şöyle bir kodum var. C S S kodum var. Bu kodu yapıştırıyorum. Bu kodu açıklama kısmında veya yorumlarda sabitlenmiş olarak bulabileceksin.
Header'a geldim, yine genel header'dayım. Gelişmişte en alt kısımda custom C S S var. Geldim buraya yapıştırdım. Burada ne anlatıyor? Kısaca anlatmam. Yani bu C S S kodunda ne anlatıyor anlatalım. Böyle ikisini ayıralım. İki tane farklı var. Sticky olduğu zaman efektin arka plan rengi şu kod olsun demişim. on altı on üç on kodu olsun demişim. Bu da zaten koyu bir renk. Bu ikincisi de bu arka plan sticky olduğunda arka plan siyah olacak ya. Bunu bir saniyede easy bir geçişle yapsın demişim. Bu kodlarda kısaca bu anlatılmış. Bunları yapıştırdım. Kaydettim. Geldim buraya. Bakın en başta arka planda renk yok, siyah değil. Ama aşağıya kaydırdığım zaman siyah rengim geliyor. Tabii ki bu rengi şuradaki background color'ı istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Bak bunu F F F yaparsam bu beyaz olur daha hani anlaşılsın diye F F yaptım. Tabii ki mantıklı değil. Şu an gözükmüyor ama aşağı kaydırdığımda arka plan rengi beyaz olur. Bunu kendi tasarımınıza göre, kendi renk paletinize göre değiştirebilirsiniz. Sıfır yapalım ki siyah olsun. Kaydettik. Okey. Her şey yolunda mı? Tekrar bir F beş atıp bakalım son haliyle. Şu an için transparan header mı? Header. Aşağı kaydırdığımda sticky mi? Sticky. Kaydırdığımda rengi değişti mi? Değişti. Transparan sticky header ve rengi değişen bir header. Daha şu devirde başka ne istiyorsun? Hepsi bir arada tek bir videoda. Ee, bunun bir responsive kısmına bakalım ki tamamlayalım. Responsive kısmında sonrasında video kapanış. Ben kaçar sonrasında. Logo boyutu güzel, okey. Menü burada kalmış. Ben butonu şeyde de istemiyorum. Tablette de buton olmasın. Gelişmişe geldim. Butonu bulunduğu konteyneri seçtim. Duyarlılık kısmında tablet ve mobilde gizle dedim. Gitti. Burada menüm, burada menüm, burada başlığım var. Güzel. Şunu, şunların genişliklerini yüzde elli olarak, elli elli olarak yapalım ki ikisi de tam olarak sığsınlar. elli elli olarak yaptık. Bu menünün bulunduğu konteyneri da öğelerini son tarafa hizalamak isterim. Burada mı ayarlayacaktık? Menüyü seçtim. Layout alignment mı? Bu muydu? Bu değil. Şu muydu? Şu. Heh. Responsive'den breakpoint'te alignment'ı sağ right aldık. Düzeldi. Bunun da tabii ki rengi beyaz olsun. Menü trigger color'ı da şöyle beyaz yapalım. Mantıklı olsun. Bunların rengi yani arka planı beyaz. Arka planı beyazsa şeyin rengi drop down'daki text color'lar nerede? Text color'ların rengi de siyah olsun şöyle. Tamam. Doğru. Şunu bir kapatalım. Bakalım. Bu burada. Bunlar gözüküyor. Tamam, gayet hoş. Logo da burada. Mobile bir bakayım. Mobilde de her şey yolunda. Sadece genişlikleri yapmak gerekiyor. Logonun bulunduğu konteyneri da yine elli. Menüyü de elli yaptığımda yan yana gelecekler. Bu şekilde olacak.
Şunu bir kaydedelim. Şurada bir F beş atıp diğer uyumluluklarına da bakalım. Masa üstünde bu şekilde gözüküyor. Kaydırdığımda rengi değişiyor. Ha, gayet hoş. İncele deyip şöyle bir tablete alalım. Tablete geldiğimde de yine aynı mantık. Logo biraz büyük kalmış. Küçültülebilir. Sorun değil. Yine kaydırdığımda rengi değişiyor. Güzel bir şekilde. Mobile bakalım. Mobile bakalım. Mobilde de aynı mantık güzel bir şekilde işliyor. Aşağı kaydırdığımda da rengi değişiyor ve videonun sonuna geliyorum. Müthiş bir transparan sticky, rengi değişen bir header yaptık. Bu header'ı kullan, işine yarar. Sonraki videolarda görüşeceğiz. Ancak like atıyorsun, abone oluyorsun, yorum yapıyorsun. Sonraki videolarda görüşüyoruz. Hadi kolay gelsin.